Niye saldın onu? Kaç kere söyledim. O Sancu buradan kaçış biletimiz olacaktı. Planımız onsuz asla işe yaramayacak.
Patron, Sancu Bacva planımızda yoktu ki ama. Neden bu kadar önemli oldu şimdi?
Yüce Tanrım, lütfen ne olur Raciv'i koru. Ne olursa olsun buraya gelmesin. Yoksa bu adamlar onu öldürür.
Bunu biliyorum. Sen de şunu unutma ki müdürün anahtarla kaçması planımızda yoktu. Öyle değil mi? O anahtar bizim için önemli. Nick hala bir çanta bile getiremedi. Anlamıyor musun? Nick neden bu kadar oyalandı bilmiyorum. Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Biz bekleriz, sorun yok. Ama ya dışarıdaki polis, o bekleyecek mi sanıyorsun ha? Artık her şeyi biliyorlar. Orada öylece oturup seyretmeyecekler. Çantaları doldurup helikoptere binip buradan gidecektik. Plan bu kadar basitti. Ama şimdi işler değişti. Polis her an ateş açabilir. Onlar bize ateş açmasın diye Sancu yanımızda olmalıydı. O bize lazım. Tommy!
Evet patron.
Beni anladın mı?
Evet patron.
Şuna bakın. Şuna. Şuna iyi bakın. Bu çocuğu özellikle böyle durumlar için eğitmiştim. Dayak yemesi için değil, dayak atması için eğitmiştim. Seni aptal adam. Hiçbiriniz işe yaramazsınız. Söylesene bana. Ona ne yaptın da seni bu kadar dövdü?
Patron, işte dokunduğum kız bu. Ona elimi sürer sürmez adam kudurmuş gibi bana saldırdı. Neyse ki kız onu durdurdu da ölmedim.
Bu kız mı? Söylesene, onunla aranda ne var? Senin için ölümü bile göze alıyor. Hadi söyle bana. Söyleme tamam. Sami, telefonunu ver. Ben de internetten bakarım. Şöhret olmanın kötülüğü de bu işte. Her şey internette yazıyor.
Patron, bak burada ne var. Bu kız Pari, yani Sancu'nun karısı. Ama yazdığına göre bu kız ölmüş. Ama sapasağlam burada. Demek oluyor ki bu haber sahte. Ama patron, yalanlar bazen gerçeğe döner. Ha? Öldürelim mi patron?
Vay canına, harika fikir. Hadi bitir onun işini.
Hey! Sen de onunla kaçıyordun. En iyi sen bilirsin. Bu kız Pari mi?
Evet, bu Pari.
Bunu neden yapıyorsun Neeti? Onların asıl öldürmek istedikleri sensin.
Hayır. Bu Pari değil.
Ama kız fotoğraftakiyle tıpatıp aynı.
Ben Pari değilim.
Yalan söyleme Pari. Sen Pari'sin. Bu kız Pari.
Madem öyle, tamam. Evet haklısın, ben Pari'yim. Bay Bacva'nın karısıyım. Oldu mu?
Hayır. Onun karısı değilsin. Karısı benim.
Ben Pari falan değilim.
Yeter. Kapa çeneni. Pari değilim, Pari değilim.
Patron, bence bu adamın iki karısı var.
Hadi.
Kalk ayağa, kalk. Hadi acele et.
Bırak beni.
Hadi.
Durun, bırakın onu. Ne yapıyorsunuz?
Hey sen otur yerine.
Otur.
Hadi.
Kalkma.
Bakın, ne olur dinleyin. Ben Pari değilim. Yalvarırım bırakın gideyim. İmdat! Yardım edin! Kimse yok mu?
Sus. Sancu Bacva. Sesimi duyuyorsun öyle değil mi? Karın şu anda benim elimde. Ve elimde bir bıçak var. Korkudan titriyor ve ağlıyor. Hani neredesin? Gözyaşını silmeyecek misin ha? Bak. Sana bir şans daha veriyorum. Dinle. Şimdi hemen buraya geliyorsun. Sonra sakın arkamdan konuşma. Adamlar benim karımı öldürdü. Ben karımı çok seviyordum falan filan.
Sancu Bacva benim kocam değil. Ben Pari değilim. Lütfen bırak gideyim. Bay Bacva, sakın buraya gelme. Bu adamlar çok tehlikeli.
Sus!
Sakın.
Hey!
Eğer kocan burada olsaydı seni öyle bir döverdim ki korkudan eli ayağı titrerdi. Gelsin bakalım. Karısını ne kadar seviyormuş görelim.
Sana söyledim, Bay Bacva benim kocam değil. Onunla aramızda hiçbir bağ yok.
Evet. Onun karısı falan değil.
Öyleyse asıl karısı kim? Söyle bana. Bugün o adamın hayatı benim ellerimde. Onu öldürürüm. Sizi de kimse kurtaramaz. O Sancu Bacva bile.
Affedin efendim. Hazırlıklı geleceklerini bilmiyordum. Sıradan soygunculardır. Altından kalkarım sandım. Bir anda saldırdılar. İki polisi kaybettik. Ne yapacağımızı bilemedik. Efendim, sizden rica ediyorum. Takviyeye ihtiyacım var.
O işle ilgileniyorum. Vivek, bu dosyayı sakin kafayla yönet. Üstlerden sürekli telefon geliyor. Cevap vermekte zorlanıyorum. Haber her yere yayıldı. Bu sıradan bir banka değil. Uluslararası bir banka. Yurt dışındaki hesapların hepsi burada. Eğer bu soyguncular planlarında başarılı olursa emniyet teşkilatı rezil olur.
Efendim, durdurmaya çalışıyorum. Bence bunların derdi sadece para değil efendim.
Bana bahane uydurma. Önceliğimiz içeride bulunan bütün insanların hayatını kurtarmak olmalı. Bankada tek bir rehinenin bile ölmesine izin vermeyin. Ve unutma, helikopter timi birazdan gelir. O soyguncuları oradan çıkaracak bir yol bulacaksın. Ayrıca halk arasında asla bir panik olmayacak komiser. Anlaşıldı mı?
Helikopter yolda. Biz burada halkı korumak ve bu teröristleri yok etmek için varız. Bunları ortadan kaldırırsak ülkemiz adına iyi bir iş yapmış oluruz. Sancu Bacva'yı kalkan yapıp buradan çıkmaya çalışacaklar. Sonra onu tenha bir yerde öldürecekler. Buna adım gibi eminim. Aklıma bir fikir geldi.
Geldim işte. Şimdi herkesi bırakın.
Sancu, aklını mı kaçırdın? Buraya niye geldin? Bunların hepsi eğitimli ama sen değilsin. Şimdiden birini öldürdüler. Niye geldin?
Bir dakika. <laughs> Bu ne övgü böyle? Neler oluyor ha? Anladım. İşte şimdi oldu. Bu senin karın. O da seni seviyor. Vay canına. Adamdaki kısmete bak. Ama gerçek şu ki adam karısını deli gibi seviyor. Onun için ölümü bile göze alıyor.
Ben onun karısı değilim.
Patron, belli ki bu ikisi kavga etmiş değil mi? Ama sosyal medyada bu kadın kendini ölü gösteriyor. Ve üstüne bir de bu tiyatro. Ama bu adam seni çok seviyor. Senin için ölümü göze alıp buraya geldi.
Neeti, bu adamlar ne diyor? Neden susuyorsun ha? Söylesene onlara, ben Bay Bacva'nın karısı değilim. Pari öldü. O benim kocam değil.
Peki tamam, karısı olma. Ama adam sana deli gibi aşık. Böyle bir riski ancak gerçek bir aşık göze alır. Ne aşk ama, öyle değil mi? Çok şanslısın dostum.
Bak görüyor musun? Bunlar bile anlıyor ama sen anlamıyorsun. Son kez söylüyorum. Bırakın yoksa...
Yoksa ne yaparsın bakalım?
Vay canına. <laughs> Hadi silahını al. Artık gitmemiz gerekiyor.
Tamam, gidelim.
Hadi. Patron. <laughs> Köşeyi döndük patron. Çantalar tıka basa doldu. Çok zengin olduk.
İyi iş çıkardın.
Şimdi helikopteri çağıralım.
Sonunda geldi. Görünüşe göre komiser sözlerimi ciddiye almış. Bize helikopter göndermiş. <laughs> Teşekkür ederiz Pari. Sen olmasaydın bu plan asla işe yaramazdı. Şimdi son aşama. Ne yapacağımızı biliyorsunuz.
Evet patron.
Hadi git yerine otur. Hadi. Dediğimi yap. Sen benim çıkış biletimsin. Yürü.
Olamaz. Aman tanrım.
Hepsini öldürün.
Ha, bırak onu, bırak.
Yapma, çok büyük hata yapıyorsun. Pişman olacaksın. Bırak beni.
Hey!
Neeti!
Hey! Bırak Sancu'yu.
Bırakın silahları. Size bırakın dedim. Buraya gelin. Acele edin. Beni dinleyin. Arka kapıdan çıkın hemen. Ben onları oyalarım. Hemen.
Sen ne diyorsun Bay Bacva? Sensiz hiçbir yere gitmeyiz. Sen de geliyorsun.
Bayan Priyali, tartışacak zamanımız yok. Dediğimi yapın.
Kahraman olmana gerek yok. Sen de bizimle geliyorsun dedim.
Lütfen sözümü dinleyin. Neeti götür onu.
Hayır. Sensiz hiçbir yere gitmem.
Neden anlamıyorsun? Lütfen git, ben bunlarla baş ederim.
Sana gitmeyeceğim dedim.
Peki niye gitmiyorsun?
Çünkü ben...
Ha? Hey! Boşuna uğraşma. Şimdi hepiniz dışarı çıkın. Hemen.
Boş. Silah boş. Yakalayın hadi. Hadi. Kapa çeneni. Yürü.
Yapmayın.
Hey dostum. Arkana bak hadi. Acele et.
Tebrik ederim. Bu kızda gerçekten çok iş var. Ama bu oyunu sen başlattın. Bitiren de ben olacağım. Aslında senin şansını kıskanmamak elde değil. Bu iki kadın senin için canını vermeye hazır. Neeti, o seni seviyor. Senin için her şeyi yapar. Bu da Pari, kalbinde taşıdığın kız. Diyorlar ki karın değilmiş. O senin sadece nişanlınmış. Şu işe bak. Kafan çok karışık olmalı. Öyleyse senin kafanı netleştirelim. Benim dedem derdi ki senin sevdiğinle değil, seni sevenle evlen. Yoksa üzülürsün. Beni anladın mı? Meselenin özü şu. Bu iki kızdan sadece biri yaşayacak. Kararı ben vermeyeceğim. Bu kararı sen vereceksin Sancu. Oyun oynamayı seviyorsun değil mi? Tamam. Hadi oyun oynayalım. Şimdi 3'e kadar sayacağım. Ancak küçük bir tereddütünde ikisi de ölür. Bakalım hangisini kurtaracaksın? Saymaya başlıyorum. 1, 2...
Polis geldi. Lütfen herkes dışarı çıksın. Gidelim.
Hepsini yakalayın. Hepsini arabaya götürün. Kımılda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.